Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salatu ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Cuma günü sabahları İmam-ı Kadı İyad'ın Şifa-i Şerif kitabından devam ederken arkadaşlar nereye ulaşmıştık? En son Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin mala ve dünyalık metaya karşı durumu, ona karşı konumları nasıldı? Oraya ulaşmıştık. İmam-ı Kadı İyad diyor ki: "Fanzur sirete nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve hulukuhu fil mal tecidhu ve kad utiye hazain ard." Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin diyor hayatına bir bakınca diyor, bak diyor, ona yeryüzünün bütün hazinelerinin anahtarı verilmiş. Değil mi? Melek geldi ne diyordu? Dağların meleği. Allahu Teala bana gönderdi. İstersen şu dağı sana altın edeceğim. Dağ altın. Ve mefatihal bilad ve bütün şehirler mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında ne oldu? Mekke fethedildi, başka yerler fethedildi. Ve uhillet lehul ganaim ve ganimetler ne olmuştu? Helal olmuştu. Ve lem tuhal li nebiyyin qablehu. Daha önce peygamberlerin hiçbirine o ganimetler helal değildi. Tamam mı? Ganimet ne? Bir yerde savaşa girersin. Savaştan sonra elde ettiğin mallar, altınlar, silahlar, gümüşler, atlar, arabalar. Tamam mı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den önceki bu ganimetler savaştan sonra bir yere toplanırdı. Gökten bir ateş gelir, bunu yakar alır götürürdü. Tamam mı? Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne oldu? Gelmesiyle ganimetler helal oldu. Ganimetler ile toplanım şey olmadı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve sahabesine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyordu? Dağıtıyordu. Ve futiha aleyhi fi hayatihi sallallahu aleyhi fi biladil Hicaz ve Yemen. Hicaz ve Yemen zamanında fethedildi. Ve cemi ve cemi'u ceziretil Arab, Arap yarımadası çoğu. Ve ma dena zalike mineşşami vel Iraki وجلبت إليه من أخماسها وخزيتها وصدقاتها ما لا يجمع للملوك إلا بعضه وهادت جماعة من الملوك الأقاليم فما استأثر بشيء منه ولا أمسك منه درهما. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani onun zamanında cizye beşte biri ona tahsis edilmişti ganimetlerin. Ondan sonra sadakaların hükmü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tasarrufuna verilmesine rağmen nice yurtlar ve mülkler onun e, alt, hediye edilmesine rağmen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yapmamış, hiçbirini şu da benim olsun dememiş. Şu bir dirhemi de ben alıp yanıma koyayım dememiş. Ne diyordu hadis-i şerifte Peygamber'in daha önce okuduğumuzda? Senin asıl düşmanın Senin asıl düşmanın savaşta senin öldürdüğün veyahut da senin onun tarafından öldürülüp de cennete gittiğin değil. Kimdi düşmanın? Bir, mal, ikincisi de sulbünden çıkan evladın diyor. En büyük düşmanın ise maldır yani. Anladınız mı? Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hiçbirini kendisi için ayırmamış. Bakın örnekten olun. Ve gâle sallallahu aleyhi ve sellem mâ yesuruni enne li uhuden zeheben yebitu indu minhu dinaran ve la dirhemen arsuduhu li dini. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, Uhud dağı kadar altına sahipken cebimde sadece bir dinar bile kalmış olsa asla rahat edemem. Ancak borcumu ödemek için yanında tuttuğum dinarım hariç. Peygamberin borcu edermiş. Borcu da niçin ediyor? Mesela duyuyor ki bir kabile veyahut da sahabelerden bir bölümü açlar. O zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen gidiyor borç alıyordu onların açlıklarını gidermek için. Veya ordu savaşa gidecek, ihtiyaç var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlar için ne yapıyordu? E, borç alıyordu. Ve etedhu denaniru merreten fekasemaha ve bakiyet minhu sitte. Peygamber bir, bir dinar, dinarlar gelmiş Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yani altınlar. Ondan altı tane kalmış. فَدَفَعَهَا لِبَعْضِ نِسَائِهِ فَلَمْ يَأْخُذْهُ نَوْمًا حَتَّى قَامَ وَقَسَمَهَا. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyku tutmamış, kalkmış gitmiş, o altı tanesini dağıttıktan sonra el-an istirahtum. Şimdi rahat erdim demiş ya. Gelen malların ne yapıyor? وَمَاتَتْ وَدِرْعُهُ مَرْهُونَةٌ ف۪ي نَفَقَةِ عِيَالِهِ. Peygamber Efendimiz vefat ettiğinden neydi? Zırhı bir Yahudinin yanında neydi? Emanetteydi ya. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ailesinin geçimini sağlamak için ondan borç almıştı ama zırhını rehin vermişti onun yanına ya. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin malla ilimi ille durumu buymuş. Allah'ım inşallah bu ahlakı cümlemize de nasip ede ya. onuncu bölüm gençler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı. Allahu Teala ne diyeyim? Estaizu billah ve inneke la ala hulukin azim. Sen çok yüce, çok üstün bir ahlak üzerindesin. Demek ki bir Müslüman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlakına baktığı zaman oturmasına, kalkmasına, yemesine, içmesine, cihadına, her durumuna, hayatına baktığı zaman tam bir Allahu Teala'nın ahlakı üzerine olmuş olur. Peygamber Efendimiz'in ahlakı neydi? Kâlet Ayşe radıyallahu anha kâne hulukuhu el-Kur'an. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlakı neymiş? Kur'an-ı Kerim'miş. Yani yarda bir rıza ve yasfatu bis sahati. Yani Kur'an-ı Kerim'in razı olduğuyla razı olur. Kur'an-ı Kerim'in razı olmadığı, öfkelendiği, gadaplandığı kimselere ne yapar? Gadaplanır, öfkelenir. Tamam mı gençler? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Bu'ithtu li utemmime mekârimel ahlak diyor. Ben diyor güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderim.
Onun için ne diyorduk? Hangi dua ediyorduk? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize hangi duayı öğretmişti? Allahümme kema hassente halqi fehassin huluki. Ya Rabbi nasıl yaratılışımı güzel ettiysen ahlakımı da güzelleştir diye her namazdan sonra ne yapın? Dua edin. Neymiş? Allahümme, söylen ya uyuman. Allahümme, duymuyor kimse. Allahümme, söylen. Kema hassente hulki fahassin huluki. Tamam mı? Yani nasıl ki yaratılışımı güzel eylediysen halki fahassin huluki, yani ahlakımı da ile güzelleştirir. Hazreti Enes ne diyor? Kâle Enes kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahsenen nâsi huluka. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların en güzel ahlaklısıydı demiş. Hatta Peygamber Efendimiz lemmâ neşe'tu bugidat ileyyel evthân ve bugide ileyhe'ş-şi'b. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, ben diyor biraz büyümeye başladığım zaman diyor putlar diyor bana ne yaptı? Çirkin gösterildi. Hiç Allah Resulü cahiliye döneminde peygamberlik gelmeden önce bile hiçbir puta tapmamış. Çirkin gösterilmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine demiş ki Kullul hal kullul hilal yutba'u aleyha'l mu'min illa'l hıyanete vel kezib. Mümin kul diyor bütün kemal sıfatları ve üstünlük üzerine yaratılmış. Üstünlük üzerine. Ancak diyor onda müminde ne olmaz? Hıyanet ve yalan olmaz diyor. Tamam mı? Allahu Teala cümlemizi yalandan ve hıyanetten muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için ve Şeyh Kadı İyad'ın ruhu için ve bizden hayırlı muratları için dua isteyen kardeşlerimizin hayırlı muratlarının hasıl olması niyetiyle, hastalıkları ve hastaları için dua isteyen kardeşlerimizin hastalıklarının ve hastalarının şifa bulması niyetiyle, Ümmet-i Muhammed'in birliği ve beraberliği için, devletimizin ve milletimizin selameti için, ordumuzun muzafferiyeti için şu mübarek sabahta cümle geçmişlerimizin ruhu için El-Fatihatu ma'as salavat.